Evet. Kozcağız Merkez Otogar. Her sene tekrar eden sel yine tekrar etti. Tebrik ediyoruz. Başarılı yönetimden dolayı. Bu yöneticilik anlayışı mıdır? Size soruyorum arkadaşlar. Her sene siz de şahitsiniz. Bu sayfadan paylaşıyoruz her sene olduğunda. Yani burada bir logarımız var. Bu logar açılsa diyoruz, çekse diyoruz, buraya düzenleme olsa iş çözülecek diyoruz. Ufak bir yağmur yağdı bakın. Şu an yeni başladı yağmur. beş dakika içinde şu anda iş yerimize su girdi. Ya girsin, o önemli değil. Hani maldır. Ama bu rezillik, bu, bu zamanda, bu çağda iki bin yirmi beş yılındaki bu rezillik yani neyin nesidir ya? Bu neyin nesi arkadaşlar? Bakın burası otogar. Övündüğünüz otogar, Kozcağız'ın girişi burası bakın. Burası da ana yol. Zonguldak'a gidiliyor buradan. Ve medarı iftiharınız burası her sene az bir yağmurda bu şekilde sel oluyor bakın. Biz burada bu kadar kişi şu anda uğraşıyoruz ama hiç kapat. Yani buradan arabalar geçince sıkıntı oluyor diye istedik. Allah'tan onu yaptılar. Başka yaptıkları hiçbir faaliyet yok. Her sene sel oluyor burada. Buradaki esnaf da mağdur. Ama önemli değil. Ya önemli değilse de bizim için de önemli değil. Bakın görün, bunların alın tablosu bunlar. Herkes şov yapmayı iyi biliyor ama icraata gelince hiçbir şey yok. Yani bu buraya çözüm bulunamadı. Yaklaşık beş yıldan beri her sene bu seli yaşıyoruz. Bakın hava aydınlık. Yağmur da normal yağıyor. Az bir sağanak yağdı. Ya burada bu olacak iş mi? Ya sizlerden ricam sadece paylaşıp sesimizi duyurmanızı istiyoruz. Yani yağmur sağanağa devam etse boyumuza kadar burada şey içinde kalıyoruz, yani su içinde kalıyoruz. Yani buna çözüm bulunamama nedeni ne acaba? Şu an dizlerimize kadar su içindeyiz. Bak burada çekmesi gereken bir logar var şurada. Ama hiçbir faaliyet yok. Yıllardan beri buranın sorunu şu logarı adam akıllı bir yere bağlayıp derenin diğer tarafına atmak. Yani bu kadar. Ama oy potansiyeli yok diye sanırım. Burada az kişi mağdur oluyor diye. Burada iş